Arkadaşlar. Bugün Facebook erişim reklamlarından bahsedeceğim. Facebook erişim reklamının amacı nedir, yöntemi nedir, neden kullanılır, nasıl kullanılır gibi konulara değineceğim. Şimdi hemen başlayalım. Bu arada YouTube kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kanalım yeni açıldı. YouTube'un e, dijital medya anlamında aklınıza gelecek bütün konuları işlemeye çalışacağım ayrıntılı bir şekilde. Şimdi hemen başlıyorum. E, ilk önce e, ne yapıyoruz? Ekrandan gördüğünüz gibi kampanya oluştur diyorum. Buraya gelip tıklıyorum. Şimdi biz bu dersimizde dediğim gibi erişim reklamını başlayacağız. Yani bilinirliğin altındaki erişim. Şimdi e, şundan bahsedeyim. İlk önce marka bilinirliği ile erişim reklamı arasındaki fark şu. Erişim reklamı yaptığınız zaman olabildiğince fazla kişiye gösterir. Olabildiğince fazla kişiye ulaşır yani. En maksimum seviyede. Fakat marka bilinirliği olduğu zaman bir reklamı bir defa, iki defa, üç defa birden fazla markalaşmak adı altında reklamı karşı tarafa gösterir. Yani erişimle marka bilinirliği arasındaki fark budur. Şimdi erişim reklamına gelip tıklıyorum. Bunu tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi e, ad verim var. Şimdi bu kısmı geçiyorum. Zaten içeride de yapabiliyoruz. Devam diyorum. Ve gördüğünüz gibi bize böyle bir ekran açılmış oluyor. Şimdi kampanya adını, e, kampanyanın adını vereceğim. Nasıl yapacağım ben bunu? Ben size tavsiyem şu şekilde, her zaman da söylüyorum. İki, e, tarihi belirtin. Bugün ayın yirmi üçü, yirmi üç on iki iki bin yirmi bir ya da yirmi üç on iki yazsak yeter benim için. yirmi erişim diyorum çünkü bu erişim reklamı. Ee, bu şekilde başlatıyorum. Ee, reklamı da şöyle söyleyeyim. Ee, web siteme ismini yazdım. nurettin turgut nokta com nokta tr. Ne yapmış oldum? Burada isimlendirmeyi doğru yaparak hani o gün hangi amaç için yaptığımı bir nebze dahi olsa hatırla, hatırlamak için, yani aa, acaba ben burada ne yaptım, burada ne, neler yaptım gibi sorulara mahal, mahal vermemek için burada önceden yazıyorum. Kategori, özel reklam kategorisi var mı? Özel kat, reklam kategorisi tabii ki yok. Biz ne konu, ne istihdam, ne sosyal mesele, seçimler falan bu ekstrem şeyleri anlatmıyorum ben. E, ekstrem olayların reklamını yapmıyorum. Kampanya detaylara açık arttırma yapıyor. E, kampanya amacı erişim, daha fazla seçenek gösterdiğim zamansa buradan harcama sınırı ekleyebiliyorum. Bu harcama e, sınırı nedir? Şudur reklamı harcama sınırı. E, yani yüz liranız vardır. Sadece yüz lira harcamak isterseniz onun dışına çıkmak istemezsiniz. Onu burada belirtiyoruz. Diyoruz ki burada Facebook benim yüz liram var, yüz liranın üzerine çıkma diyorum. Ama ben şimdi buraya es geçiyorum. Bu arada şey aldatmasın, burada dolar işareti var. Ben daha önce yurt dışı için bir operasyon yapmıştım. Ee, Şeyinizi, paranızı Türk lirası olarak göz, gösterin. Döviz farkı yemeyin yani hesap ödeme işlemlerinde. Onun için hangi bölgede hizmet ediyorsanız oranın para birimini kullanın. Hemen hızlıca geçiyorum. Buraya gelelim. A B testi var. Kampanya bütçe optimizasyonu var. Bunlar e, uzun konular. E, bunları daha sonra detaylı olarak göstereceğim. Zaten kampanya bütçe optimizasyonu e, ilerleyen e, şeyde de göstereceğim. Hani burada günlük ne kadar harcamak istiyorsun, toplam bütçe ne kadar. Bunu e, şu e, re-, e, reklam seti içerisinde yapabiliyorsunuz bu kampanya bütçe optimizasyonu. Onun için ben orada yapacağım. Şimdi buradan ileri diyorum. Burada gördüğünüz gibi ne yapmış oldu? Reklam seti. Adını vermiş olduğu reklam seti de erişim reklam seti. Ne diyelim? Ha bu arada bu reklam setine isim verirken e, şeyinize, e, bu hedef kitlenizi yazın. Ne, ne, ne diyelim? Bayanlar için. Bayanlar için. Bayanlar için çanta reklamı yapıyorum diyelim. Sallıyorum. Yani şey yanlış anlaşılmasın. Just, e, Facebook sayfamı zaten buradan gelip seçiyorum. E, Just for Ladies diyorum. E, Dynamic, Dynamic Creative'e geçiyorum. Sonra gördüğünüz gibi optimizasyon ve yayın var. Burada yine değiştirebiliyoruz. Bakın gösterim ve erişim e, reklam olarak tekrar bu içerisinde değiştirebiliyoruz. Ama dediğimiz gibi başta belirlediğim için e, o şekilde devam ediyorum. Teklif kontrolü isteğe bağlı diyor. Buradaki teklif kontrolü şudur. Ben bunu anlatayım. Bu güzel bir konu. Güzel bir mevzu. Şimdi diyelim ben reklam yapıyorum. A kişisi Ahmet de reklam yapıyor. Mehmet de reklam yapıyor. Buradaki amaç şu. Ahmet'in on lirası var. Mehmet'in on bir lirası var. Benim on iki liram var. Ben ne yapıyorum? Diyorum ki on iki lira. Bak Facebook. Tamam diğerleri o parayı vermiş olabilir ama ben sana daha çok para veriyorum. Beni daha çok öne çıkar. Ve ş-, e, mentalite şudur. Hani yanlış anlaşılmasın, yanlış anlaşılmasın. Yahudi mantığıyla düşündüğünüz zaman hani kim ne kadar çok para verirse ona daha çok hizmet ediyor Facebook. Ve e, onun için şimdi buraya es geçiyorum. E, ve şunu da söyleyeyim. Olabildiğince minimum e, seviyelerde, rakamlarda ilerleyin. Daha sonra arttırın. Başta maksimum girerseniz paranızı e, çarçur edebilirsiniz. Çok kötü bir e, harcama yapabilirsiniz. Bakın e, yine geldim. Dediğim gibi bütçe ve plan kısmı var. Burada e, hani orada yapmadığım için burada gösteriyor bana ne kadar harcamam gerektiğini. Burada geliyorum mesela günlük ne kadar, günlük e, ne kadar, toplam ne kadar. Ben mesela toplam e, diyelim ya da günlük diyelim. Günlük beş dolar harcamak istiyorum. Hangi gün başlayacak? İşte yirmi dördünde başlasın. E, kaç gün sürsün? üç ya da dört gün sürsün. Ne zaman başlasın? Saati de buradan belirliyorum. Gelip böyle üzerine tıkladığım zaman mesela kaçta başlasın? on üçte e, Ne yapalım buraya? Pardon, hemen yapıyorum. Buraya gelip mesela on beş yapıp on beş yirmide başlasın. O, o günün de on beşinde bitsin. Şöyle on beş yapalım. Yaklaşık iki gün sürecek bir reklam. Bu arada reklamınız eğer e, durumunuz müsaitse e, Facebook'taki reklamın oturması zaman alabiliyor bir hafta kadar. Eğer ki iyi bir performans gösterirseniz daha kısa bir sürede alıyor. Bu iyi bir performans neye bağlıdır? Şuna bağlıdır. Paylaştığınız görsel ya da yazı, o paylaştığınız post karşı tarafı etkilemesi lazım. Karşı taraf beğeni, like, yorum yapması lazım. Eğer ki bunları karşı taraf yaptırırsanız maliyetiniz çok aşırı düşük olur. Yani ücretsiz, yani baya baya bedavaya daha, ya bedava demeyelim, yani çok minimalist, minimal rakamlara kadar ulaşmış olursunuz. Şimdi burada hedef kitle oluştur var. Kaydedilen hedef kitleyi kullan var. Burada e, daha önce mesela Amerika için bir Bluetooth e, kulaklık kampanyası yapmıştım. Daha önce e, kaydettiğim için bana gösteriyor. Buradan gelip yeni hedef kitle oluştur diyorum. Mesela konumu nereye yapacağım? Tabii ki dolar harcadığım için e, o şekilde gösterecek. E, siz söyleyin. Bunu e, yani ne hangi yerin bütçesini harcıyorsanız o ülkenin bütçesine göre hareket etmeniz lazım. Buradan ülke e, şehir düzenlemesi yapabiliyorsunuz. Böyle gelip üzerine tıkladığınız zamansa bu şekilde Amerika yapabiliyorsunuz. Şuradan göz at dediğim zamansa buradan gelip mesela iğne ekleyip buradan çap dahi verebiliyorsunuz. Yani buradan kilometresini e, ayarlayabiliyorsunuz. Bunu şuradan gelip mesela şöyle yaptığımız zaman şunları hariç ya da sil diyebilirim. Yani bunu istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Ama ben ne yapacağım? Ee, mesela neresi olsun? Ee, New York olsun. New York'u mesela ben New York'a, Amerika New York'a reklam çıkacağım. Bu şekilde yaptığım zaman işte gördüğünüz gibi Amerika New York'a e, reklam çıkmış olacağım. Şunu söyleyeyim. İnternet dediğimiz şey sınırı olmayan bir dijital bir varlık. Onu da söylemiş olayım halihazırda. Yaş aralığını buradan da düzenleyebiliyorsunuz. Benim mesela biraz daha genç kitle daha iyi olursa daha iyi olur. Ee, <laughs> daha iyi olursa daha iyi olur derken hani alışveriş imkanı ya da etkileşim oranı e, tabii yaşlandıkça etkileşim oranı düşer. E, daha iyi olmuş olur. Cinsiyetlerden mesela Bluetooth kulaklığı en çok kimler kullanır? Kadınlarda ben daha çok görüyorum. Yani erkeklerden çok. Kadınlara reklam çıkmayı daha çok tercih ediyorum. Mesela gelip burada düzenle diyorum. Ne yapacağım mesela? E, pardon, çanta. Çanta yapıyorduk. E, kulaklık karıştırdım. Şuradan gelip çantaya tıklıyorum. El çantası. Hedefi el çanta olan kısma gelip tıklıyorum. Bakın bir milyon üç yüz bin kişi el çantası olup kadın olup on sekiz kırk yedi yaş aralığında yaklaşık bir milyon üç yüz bin kişi varmış New York'ta. Dil olarak tüm diller ya da buradan e, mesela sadece İngilizce bilenlere e, İngilizce metin yaptınız. Buradan e, gelip İngilizce İngilizce dediğimiz zaman yapa el çantası dedik. Bir de hariç tut diyelim, ne olsun? E, çanta, elbise, elbise diyelim. Takım elbise mesela, bu takım elbiseye ilgisi olmayacak. E, ne olmuş oldu? Çantaya ilgisi var ama takım elbiseye ilgisi yok. Ya bu biraz saçma oldu ama dediğim gibi hani siz oradaki amaç şu. E, çanta alan kişi ne yapar? Mesela ne, neyi sevmez? E, yani elbiseyi sevmiyor diyelim. Yani takım elbise yani. Ben burada el çantası yaptım. Takım elbiseyle alakası yok. Çünkü kadın sonuç, e, hanımefendi sonuçta. Ondan dolayı eşleşmesi her ne kadar e, alakasız bile olsa doğru olduğunu düşünüyorum. Sonra buradan e, dil arayalım mesela. English dil. İngilizce dedim. İ harfini bastığım zaman bakın A B D. İngilizce. Hedef dili İngilizcesi, erişimde gördüğünüz gibi düşük rakamlarda. E, bu nereden kaynaklanıyor? Hmm. Şuradan bakın, e, hemen göstereyim. Siz mesela günlük beş dolar dedik ya, bakın şu anda günlük sekiz yüz kişiyle iki bin altı yüz kişiye ulaşıyor. Ama ben bu rakamı tuttum, yüz dolar yaptım diyelim. Bakın şimdi nasıl değişiyor, gördünüz mü? on beş bin kişi, yani işte mantık bu. Hani Facebook diyor ki bana verebildiğin kadar para ver, ben senin için her şey yaparım diyor. Hatta daha da rakamı yükseltirsek daha da ciddi şeyler yapar. Yani hani göstereyim hatta. Mesela on bin dolar yaptım, ne yaptı? iki yüz, ya bir günde iki yüz on bir, iki yüz on bin kişiye ulaşırım diyor. Çünkü sen bana para veriyorsun diyor. Ama ben ne yapacağım? Bunu beş dolarla sabit tutacağım. Şimdi buraya geliyorum. Ee, İngilizce dedik. Reklam alanları. Ee, size şöyle bir şey tavsiye edeyim. Reklam alanlarında hem manuel çıkın hem e, ma-, otomatik reklam alanı e, yapın. Onu kampanya düzeninde e, iki, de, iki tane reklam çalışması yapın. O şekilde halledin. Ama manuel reklam alanı diyelim. Manuel reklam alanlarında ne var? Facebook, Instagram, Audience Network. Bu Facebook'un anlaşmış olduğu firmalarla çıkıyor. Messenger'da çıkıyor. Ama ben ne yapacağım? Sadece Instagram'da çıkmak istiyorum. Çünkü neden? Instagram'da daha çok reklam çıkabileceğini düşünüyorum diye e, dipnotumu düşüm. Daha fazla seçenek göster dediğimizde mobil, mo-, e, mobil cihaz ayarlayabiliyorsunuz. İstediğiniz cihazdan e, reklam çıkabiliyorsunuz. Ben ne yaptım? Tüm mobil cihazlar, sadece Android, iOS cihazlar. Burada işte dediğim gibi eğer mesela iPhone'a göre özel bir ürün ya da Android'e göre özel bir ürün olacaksa ona göre de ayarlayabilirsiniz. Yani bir de Wi-Fi bağlantısı olduğunda bu nedir? Onu hızlıca anlatayım. Wi-Fi bağlantısı olduğunda Wi-Fi'ye telefon Wi-Fi'ye bağlandığında algılıyor. Ondan sonra diyor ki ha, Wi-Fi'ye bağlandığına göre e, bu e, Nasıl desem, e, ya şöyle bir şey duydum. Wi-Fi'ye bağlananların daha çok etkileşim, yani daha çok alışveriş yaptığını duydum. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Durumlar bu şekilde. E, ileri altta da gördüğünüz gibi bunlar e, engellenenlerin listesi var. Buradan ne yapabiliyoruz? Listem yok. Facebook'u ileri diyorum. Facebook'un içi video konu hariç tutmalar, seçim yapılmadı. Burada da hariç tutulan içerikler. Buralar tamam, yani burası marka emniyeti için, envanter filtresi için e, farklı, e, güzel şeyler. Buradan ileride diyorum. Buradan gördüğünüz gibi ben ne yaptım? Buradan Instagram hesabıma reklam çıkacağım dedim ya. Facebook ne yaptı? Sayfayı da, sayfanın, sayfaya bağlı olan Instagram hesabını yaptı. Ben bunu da önceki derslerimde anlattım. Facebook ile Instagram hesabı nasıl birbirine bağlanır? Onu eğitimlerinden görebilirsiniz. Şimdi ne yapmış oldu? Burada eşleşmiş olduğu Instagram hesabına bağlanmış oldu otomatikman. Şimdi buradaki yapacağımız şeyler ise formatlarımız olacak. Tek görsel veya video, dönen format. Ben dönen format tavsiye ederim. Eğer ki e-ticaret yapıyorsanız dijital anlamda. Dönen formatlar daha çok etkileşim alıyor. Dönen formatlar daha kaliteli sonuçlar veriyor. Bilginiz olsun. Buraya gelip dönen format diyorum. Buradan e, şurada görsel seçiyoruz. Görsel seçelim. Mesela dedim, şunu seçtim diyelim. Şöyle yapmış oldu. Bir tane daha ekleyelim. Buraya bu arada web sitesi ekleniyor. Web sitemize ekleyelim hemen. Buradan web sitemize ekledik. Web sitemize ekledikten sonra da dediğim gibi görselleri de bu şekilde şuradan ikinci bir görsel seçiyorum. Şurada da ikinci görsel. Ya burada e, kaydırmalı şekilde bir görsel çalışmamış oldu. Burada eylem çağrısı ekleyebiliyoruz. Yine her zamanki gibi WhatsApp'tan mesela işleriniz WhatsApp üzerindedir. WhatsApp üzerinden anlatabiliyorsunuz. Ve bize uyarı verdi az önce. Ve ben bunların hepsine e, web sitesi eklemem gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi bunu bu şekilde yapmış oluyoruz. Ve buradan yayınlaya bastığımız zaman reklamımız bitmiş oluyor.
Anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.